Yuppi yuppa.
Başlat başlat.
Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ki? Bugünkü konumuz. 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 Hocanızım. Ulan ben. Hocanızım. Bugünkü konumuz when ile while. Kamera çek. Oğlum! Oğlum!
Hocam kavga ediyorlar ya.
Oğlum! Sözleşme imzalatırım. Sözleşme imzalatırım.
Yalan. Daha kimseyi görmedik. Kim imzaladı?
Evet, anlatıyorum. I was şuş. I was breakfast. Sally. My mother broke glass. Diyorum ki ben şey yaparken, breakfast'ımı yerken şeyde annem de şeyleri yıkıyordu.
Bulaştırdı.
Bulaşıkları. Aferin Sezgin, seni beğeniyorum bu konularda.
Ben her zaman öyle yapıyorum.
Oğlum!
Ben burayı anlamadım.
Nereye hoca oğlum?
Orayı.
Bak canım. I was breakfast. Ben yani öğle yemeğimi yerken şeyde
<laughs> Hocam ya ne yapıyorsunuz ya? Telefon çalsın.
annem de bardakları yıkıyordu. Bitti. Serbestsiniz. O kadar da serbest değil. O kadar serbest değil.
Devam.
Kalkın ayağa.
Kalk ayağa.
Oturun aşağı. Oğlum.
Hocam Kemal ağlıyor.
Oğlum belanı mı arıyorsun?
Hocam Kemal.
Oğlum. Oğlum. Belanı mı arıyorsunuz? Oğlum sizi sözleşmemize seni müdüre söylüyorum.